Düşünsenize, yıl iki bin yirmi beş. Cebimizdeki telefonlar bizimle konuşuyor, yazdıklarımızı anında daha iyi şekilde yazabiliyor. Hatta kameradan gösterdiğimiz afişteki bir görseli takvimimize etkinlik olarak bile ekleyebiliyor. Yapay zeka artık sadece geleceğin konusu değil, resmen günümüzde, cebimizde, elimizde olan bir teknoloji. Ve teknoloji dünyasındaki devler bu yarışa çoktan katıldı bile. Google, Microsoft, Samsung, OpenAI ve daha fazlası. Hepsinin bir yapay zeka vizyonu var. Ama Apple, işte bu videoda neden Apple'ın yapay zeka trenine bu kadar geç bindiğini, Siri'nin yıllar içerisinde nasıl hayal kırıklığına dönüştüğünü ve Apple Intelligence'ın neden daha şimdiden başarısızlık olarak anıldığını ve en önemlisi Apple'ın bize neden yalan söylediğini konuşacağız. Siri'nin doğuşu ve yavaşça çöküşü. Siri ilk kez iki bin on birde iPhone dört S ile birlikte tanıtılmıştı. Akıllı asistan dediler o zaman. Tabii o dönemde bu bir devrimdi. Daha önce pek sık duymadığımız bir şeydi. Sadece adının geçtiği ama pratikte uygulanmayan bir şeydi. Ve dikkatleri de haliyle üzerine çekti. Her ne kadar büyük adımlar atmasa da yıllar içinde gelişti de. Ama yıllar geçtikçe Siri rakiplerinin arkasında birer birer geride kalmaya başladı. Google Asistan girdi devreye ve Siri'nin şu ana kadar yaptığı her şeyi daha iyi yapıp üzerine çok daha fazlasını eklemeyi vaat etti. Ve bunu yıllar boyunca geliştirerek üst seviyelere de çıkardı. Daha doğru cevaplar verdi, daha kompleks işleri yapabildi ve sonrasında yapay zeka olarak bildiğimiz İlk devrim başladı. Bunun en büyük örneği tabii ki ChatGPT'ydi. İnsanlarla sohbet edebiliyor, çok daha zeki şeyler yapabiliyor, çok daha zor, çok daha kompleks işleri yapabiliyor ve araştırmaları yapıp bize çok basit haliyle sunabiliyordu. Adeta her şeyi yapabiliyordu. Ve buna çok daha fazlası, çok daha farklı alternatifleri de eklendi. Peki Siri ne yapabiliyor? Maalesef hala işte webde bulduklarımın ötesine gidemiyoruz. Ve bu biraz gülünç olmaya başladı. Tabii ki İlk koz elinde olmasına rağmen, böyle büyük bir şeyi başlatmış olmasına rağmen Siri yıllar içerisinde bir türlü gelişemedi. Apple bu teknolojiye yeterince önem vermedi. Ta ki iki bin yirmi dörde kadar. iki bin yirmi dört W W D C'de büyük bir lansman yaptı Apple. Sırf adına A I, daha doğrusu Artificial Intelligence dememek için Apple Intelligence adında bize bir şey tanıttılar. Bizim yapay zeka olarak bildiğimiz şey aslında. Özel bir şey yok. Sadece adı farklı olmalıydı. Ve lansmanda bolca da bahsettiler. Yepyeni bir Siri, çok daha kompleks işleri yapabiliyor, düşünebiliyor. Bunun dışında mükemmel bir yazı düzenleyici, görsel oluşturucu, hatta Genmoji dedikleri, Image Playground dedikleri görsel oluşturucuları bile tanıttılar. Bunlar zaten daha önce duymadığımız şeyler değil. Pek çoğunu diğer yapay zeka modelleri de yapıyor zaten. Apple sadece bu yarışta ben de varım demek istemişti. Ama bir sorun vardı. Bu konuşulan, özellikle büyük olarak bahsettiğimiz özelliklerin hiçbiri iOS on sekiz çıktığında, yani yepyeni iPhone on altı çıktığında ortada yoktu. İnsanlar yeni telefonlarını aldı, reklamları izledi ama Siri hala aynı Siri'ydi. Güncellemeler gecikti, bazı özellikler aylar sonra geldi, bazıları hala gelmedi. Peki rakipleri bu sırada ne yapıyordu? Google Gemini olarak tanıttığı yapay zekayı öyle bir noktaya götürdü ki artık telefonun içerisinde neredeyse her şeyi yapabiliyor. İlk olarak iki bin yirmi üç yılında tanıtmıştı, yani Apple'dan bir yıl önce. Daha sonra bunu sadece kendi telefonlarına getirmekle kalmayıp bütün Android telefonlara, yani Samsung, Xiaomi, Oppo gibi birçok farklı markaya getirdi. Ve bunlar da yetmezmiş gibi Apple'ın iPhone'una kadar getirdi Google Gemini'yi. Metin yazabiliyor, görselleri anlıyor ve en önemlisi bir bağlam üzerine çalışıyor. Yani kendi zekası var. Belli bir konu üzerine konuşulduğu zaman o konuyu algılayabiliyor, üzerine konuşulan sorulara cevap verebiliyor ve bunu tıpkı bir insanla konuşuyormuş gibi yapıyor. Zaten canlı konuşma özelliği ve en önemlisi de belki kamerayı kullanarak canlı şekilde kamerada gördüğünü anlayabilme, üzerine konuşabilme, araştırabilme ve eş zamanlı şekilde yanıt verebilme özelliği de geldiğinden beri Apple Intelligence iyice dibe batmaya başlamıştı. Düşünün, bir lansmanda Apple Intelligence diye bir şey tanıtıyorsunuz, yapay zeka diyorsunuz, bu devrimde ben de varım diyorsunuz. Bir şeyler ortaya sunmanız gerekiyor ama bu gitgide gecikiyor. Bir yandan da Google, Samsung gibi markalar bunu arşa çıkarıyor. Hatta utanmadan sizin telefonlarınıza, sizin ürünlerinize kadar getirip sizin yapamadığınız şeyi çok daha üst bir seviyede yapıyor. Bence biraz kırıcı bu. Bunu sadece Google'da yapmıyor tabii ki. Google'ın partneri olan Samsung da Galaxy A I ile birlikte birçok şey yapıyor. Bu konuda Gemini desteği de olduğu için Gemini'nin birçok özelliğini neredeyse tamamını kullanıyor. Üzerine kendi algoritmasını da geliştirerek, üzerine kendi yazılımlarını da ekleyerek çok daha fazlasını yapabiliyor. Uygulamalar arasındaki birçok şeyi kullanabiliyor. Örneğin mesela bu videoyu izliyorsunuz diyelim YouTube'dan. O YouTube videosunu anlayıp özet çıkarıp onunla ilgili notlar alabiliyor ve bunu sadece bir komutla yapabiliyor. Ya da en basitinden fotoğraftaki nesneleri silebiliyor, yeni bir şey ekleyebiliyor ve bunu o kadar düzgün yapıyor ki insan şaşırmadan edemiyor. Benzer bir özellik Apple'da da var biliyorsunuz. Apple Intelligence'da var daha doğrusu. Ama o kadar komik çalışıyor ki olmasa daha iyi sanki. Yani özetle Apple'ın rakipleri önce bu teknolojiyi geliştirdi ve sonra tanıttı. Dolayısıyla kullanıma hazırdı. Apple ise önce tanıttı, sonra düşünmeye başladı. Biz bir tanıtalım da daha sonra üzerine bir şeyler ekleriz mutlaka dedi. Apple'ın pazarlama stratejisi önceden hep fayda odaklıydı aslında. Yani bir şeyleri tanıtırken bu teknoloji hayatınıza şunları katacak diyerek tanıtırlardı. Ama gariptir ki Apple Intelligence tanıtıldığında Bu faydalı özelliklerin üzerine durmak yerine daha kompleks şeyler anlatmaya başladılar. Daha teknik açıklamalar yaptılar. İşte cihaz içi jeneratif model gibi. Ama kullanıcının umrunda olan şey bu değil tabii ki. E, kullanıcı düzgün özetlenmiş bildirimi, düzenlenmiş maili ve çok daha iyi bir Siri'yi bekliyordu. Ama Apple önce beklentiyi yükseltti, sonra da bu vaadini yerine getiremedi. Gelelim sorunun temel kısmına. İşin özü, Apple bu yarışa çok geç katıldı. ChatGPT devrim yaratırken, yeni özelliklerini her ay güncellerken Apple Siri'ye yeni bir ses ekleme peşindeydi. iki bin yirmi üçte OpenAI devreye girdi. iki bin yirmi dörtte Google ve sonrasında Samsung. Apple ise iki bin yirmi beşin başına, hatta biraz daha iyi niyetli olursak iki bin yirmi dördün sonuna yetişebildi. Yarım yamalak. Ama siz de biliyorsunuz ki konu teknoloji olduğunda bir yıl yeni bir nesle geçiş demek. Doğrusu Apple'ın asıl problemi geç kalmak değildi. Aslında o geç kalışı nasıl yönettiğiydi. Zira Apple neredeyse hiçbir teknolojide önce olmadı. Genelde var olan bir teknolojiyi alır, üst seviyeye çıkarır ve yeni bir bakış açısıyla sunar. Pek çok kez de bu alandaki piyasa lideri olurdu. Ancak konu yapay zeka olduğunda bu konu boylarını aştı resmen. İnsanlara Siri devrim yaratacak deyip sonrasında da hiçbir şey yapamamak, İşte tam da burada çuvalladılar resmen. E bir bakalım Apple Intelligence şu ana kadar bize ne sunabiliyor? Şu anda mevcutta bir yazı düzenleme özelliği var. Yani yazdığınız bir metni baştan düzenleyip yeniden yazabiliyor. Mükemmel çalışıyor mu? Hayır. Rakiplerin hala gerisinde. Genmoji ve Image Playground demiştik. Bunlar da teknik olarak görsel oluşturucular ama rakiplerine kıyasla yine inanılmaz gerideler. Sadece birazcık daha eğlence aracı gibi duruyor. Daha basit işler için belki. E, görsel analizi de teknik olarak yapabiliyor ama bu konuda da ChatGPT'ye bağımlı ve düzgün çalışmıyor bile. Bildirim özetlerinden bahsetmişlerdi ki bu bence faydalı da olabilecek bir özellik ama bu alanda bayağı bir çuvalladılar. Çünkü bildirim özellikleri neredeyse hiç düzgün çalışmıyor. Teoride sizin ana ekranınıza düşen bildirimleri anlayıp içeriğini okuyup bunu basitçe özetlemesi gerekiyordu. Bunu mesajlardan tutun da farklı bir uygulamadan gelen bir haber bildiriminde geçerli olacak şekilde. Örneğin bir mail geldi. Mailin içeriğini okuyup size çok basitçe ana kısmını özetleyebilmesi gerekiyor. Bunu hem beceremedi, üstüne bir de özellikle haber kısmı için yalan haber yaymaya başladı. Ve bence en önemlisi bağlam farkındalığı hala gelmedi. Ki bu gerçekten yapay zeka hissini veren en önemli şey. Tüm bu konuştuklarımız Google Gemini, ChatGPT, Grok veya Samsung Galaxy A I gibi farklı platformlarda çok daha iyi ve üst seviyede çalışabiliyorlar. Dedim ya, ekran içeriğini okuyup canlı kameradan gösterdiğiniz bir şeyi anlayıp onunla ilgili sizinle sohbet edebiliyor, araştırma yapabiliyor. Bu inanılmaz bir şey. Telefonu bir yere tutuyorsunuz, bir bina mesela. Bu binanın adını biliyor, tarihçesini anlatıyor, nerede olduğunuzu söylüyor ve onunla ilgili bir not almak isterseniz direkt telefonun not uygulamasına ekliyor mesela. İnanılmaz yani, bunun sınırı yok resmen. Ha, teknik olarak şu an var. Üzerine koyduğunu düşündüğünüzde bu teknolojinin gerçekten çok güzel bir noktaya gidiyor.
Apple tarafında ise bunların hiçbiri yok. Tabii Google Gemini veya ChatGPT uygulamasını kullanmıyorsanız. Az önce de dediğim gibi Apple bugüne kadar hiçbir şey ilk yapmadı. Var olan şeyleri alıp üzerine koyarak yeni bir bakış açısıyla bazen de daha iyi yaptı. Ama konu yapay zeka olduğunda bu durum böyle değil. Burada mesele önce en iyisi olmak değil, önce var olabilmek. Apple henüz bu piyasada bence yok. Bu şu anda baktığınızda herkesin cebinde iyi kötü bir yapay zeka var. Apple tabanlı bir şey kullanmak istiyorum diyorsanız Apple'ınki hala yolda. Beklemeniz lazım. E bu kadar reklamdan, bu kadar fazla konuşmadan sonra insan sormadan edemiyor. Apple Intelligence gerçekten var mı? Yoksa bir fikir mi sadece? iOS on sekiz lansmanında tanıtılan birçok Apple Intelligence özelliği ya hiç gelmedi ya da çok basit düzeyde çalışıyor. Rakipleri ise var olan üst seviye teknolojilerin üstüne her ay yenisini ekliyor resmen. Ve konu rakipler olduğunda neredeyse hepsi kendi modelini kullanıyor. Bu da yapay zeka için bence çok önemli bir adım. Apple'daki problem ise şu anda kendilerinin kullandığı bir modele sahip olmamaları. Yani birçok kompleks işlem için ChatGPT'ye bağlılar. Eminim ki arka planda Apple bir şekilde kendi modelini de geliştiriyor. Ama sorun şu ki bu konuda çok geç kaldılar. Bana kalırsa Apple bu zamana kadar bu yarışa birazcık daha hızlı girip daha büyük önem vermeliydi. Örneğin Microsoft OpenAI'ye yatırım yaptı mesela. Google da aynı şekilde farklı yapay zeka şirketlerini bünyesine kattı. Ama Apple burada arka planda her ne kadar birkaç şirketi devralmış olsa da kayda değer büyük bir adım atmadı. İşte tam da bu yüzden bence piyasada geride kaldılar. Ama bana kalırsa bu hikaye burada bitmiyor. İyi hoş şu an eleştiriyoruz, çok fazlasını da beklediğimiz için aslında, ama Apple çok büyük bir şirket. Bence bir gün bu konuyu toparlayıp geri dönecekler. Ya da belki de çok düşük bir ihtimal olsa da tıpkı Nokia ve BlackBerry'nin başına gelen tarihin tozlu sayfalarına doğru bir gidiş mi acaba? Pek sanmıyorum ama o dönemi hatırlayanlar bilir. Nokia ve BlackBerry pazar lideriyken, herkes onları kullanıyorken bir anda akıllı telefon furyası başladı ve Nokia ve BlackBerry oraya bir türlü adapte olamadı. Ve şimdi adlarını sadece nostalji olarak hatırlıyoruz. O yüzden teknoloji devrimleriyle şaka olmaz. Ne kadar büyük olursanız olun, isterseniz pazar lideri olun, büyük şeylerin gerisinde kaldığınız zaman insanlar uyanmaya başlıyor. Dediğim gibi ben Apple'ın bu denli büyük bir çöküşe gideceğine inanmıyorum. Ama bu konuda büyük adımlar atmazlarsa, acil adımlar atmazlarsa piyasa payındaki büyük bir darbeyi de söz konusu haline getiriyorlar. Bakalım iOS on dokuzda neler olacak? Sahi adından bahsetmişken iOS on dokuzla ilgili şanslısınız ki bir videomuz da var. Kanalda isterseniz onu da bulabilirsiniz. Tam da bu konular üzerine Apple'ın gelecekte yapay zeka ile ilgili ve Siri ile ilgili vizyonun ne olduğunu merak ediyorsanız mutlaka iOS on dokuz videosunu izleyin derim. Bu videoda da ben Apple Intelligence'ın neden bir hayal kırıklığı olduğunu ve Apple'ın bize nasıl yalan söylediğini anlatmak istedim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Yine de sorularınız varsa tabii ki seve seve cevaplamaya hazırım. O yüzden görüşlerinizi de sorularınızı da alın, yorumlarda beraber tartışalım. Ve her zaman olduğu gibi bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.